Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi tekrardan bir güvercin pazarına geldik. Aylar sonra tekrardan güvercin pazarına geldik. Taner'le geldik. Hasan'la geldik. Burada bugün Taner'in kuşlarını satacağız. Taner kuşçuluğu bırakıyor arkadaşlar. Her video çektiğimizde <laughs> kuşçuluğu bırakıyor. Kaç tane getirdin Taner?
Abi 8 tane 10 tane falan var ya bunlar.
Ya normalde her zaman genel olarak pazarı çekiyorduk.
Sakları gel.
Bu sefer pazarda kuş satacağız Hasan'la beraber. En son ufakken falan bir iki defa satmıştık. Bir de bugün kuş satalım. Bakalım hele ticaretimiz nasıl olacak. Hep beraber izleyelim. Siz de kanalımıza kesinlikle abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi başlayalım.
Acaba hiç bunları çekme bence.
Ne oldu la, açılmıyor mu? Ya normal tutsaklarını falan getirdin işte. Adam biraz utanıyor normal kuş getirince. <laughs> Neyler var? Beyaz yapışkan var, mülamas var. Daha bunlar mı normal Taner?
İşte beyaz var.
Aa, bir tane martı kişi var. Kaç tane la Taner?
7-8 tane bir şey ya.
7-8 tane. Neyse hemen alıp gitmeye başlayalım. Bu salma da bizim kuşlara döktüğümüz salma arkadaşlar. Pazar burada arkadaşlar. Tekrardan izleyen arkadaşlar için havalimanı yolu üstü. Zaten bu taraftan gittiğinizde var ya, direkt pazarın kalabalıklığını görürsünüz. Oradan da direkt geçersiniz yani. Gaziantep Havalimanı yolu üstü yani. Taşlıca'da.
Balık.
Karabalık nasıl şimdi hep beraber görmüş olacağız.
Usta pazar nerede?
Arkadaşlar daha pazara varmadan müşteri hemen bir tane müşteri çıktı. Hangisi daha iyi?
İki çakmalı bunlar.
İki çakmaklı mı? Dişi mi erkek mi Taner onlar?
Vay bence erkek ya.
Valla bu dişi sanki. Bu erkek, bu dişi sanki.
Bu da yavru da herhalde.
Genç.
Sen yalan söyleme.
Tek bir fiyat söyleyeyim.
Bu dişi. Bu mu dişi?
Kabul musun dayı? 150 milyon ikisi.
İkisi.
Evet.
Ama biri dişi o. Değil mi dayı?
Olsun dayı, ben de çok bir şey söylemedim.
120 ver dayı al ikinizin arasını yaptım.
Vallahi bence bir şey söylemedim.
Ama güzel, ben yarın hemen Mersin'e gitsin. Sandığımızı arabamıza koyak kalksın.
Pasif kuşlar değil yani, güzel.
Karışma tutsam ya.
Yok dayı karışmaya bırakmıyor ki şükür işçilerle.
Daha ne ettin dayı karışmaya ya.
Böyle başlamışız ama.
Millet başlamış.
Burada da dayımızın kuşları var. Güzel bir milamas varmış arkadaşlar. Ama satılmış. Kısmetine gitmiş. Burada nereye gitti o milamas? Buydu değil mi? İki tane miydi dayı? Bir tane miydi? Bir tane. Güzel bir milamas vardı ama satılmış. Toplu verdin değil mi hepsi?
Toplu yere.
Ya hayırlı olsun. Burada da.
Satarsın dayı, hakkında satarsın.
Satmaya alıysan hepsini al dayı.
Yok hepsi olmaz.
Kısmet.
O mülamansa dişi mi?
Şu Hollanda gibi kuş.
Bu kuş dişi.
Hangi?
Bu erkek ya, onun kafası kalın.
Bu bence de erkek.
Bu dişi dişi de bize olmaz.
Keyfine dayı.
O erkek güzel tek güzel.
Al ikisini al yere.
Neyse tamam koyun gidelim, yapacak bir şey yok.
O erkeği tek güzel.
He?
Erkeği onu tek güzel.
Ver abi IBAN atmışlar.
Bu dişi değil mi?
Abi erkek bize tek ver. O erkek.
Vallahi
Bu erkek tek 100 olur dayı.
Ne yaptın baba ya?
80 ver dayı.
Ya dişiyi de 50'ye satsın.
Ha gene aranızı buldum.
Oğlum ben
Yapacak bir şey yok.
Lan bir tane aldık.
İyi aldı aldı.
güzel kuş da ya lan.
Dişi mi erkek mi? Sen burası çakmalıcısın he?
Dün
Dişi? Erkek.
Kafa kalın kalın dayı.
ama şu öbürü dişi.
Böyle şey, o da genç ya.
O dişi. Dişi, o da dişi.
Bak o kapı ince.
80 milyon o.
Çek. İban 60 geldi.
Yani 100 değil 80 milyon.
Bunlar satıldı.
Dayı araba ticaretine döndü sanki bu. <laughs>
Ver fiyatı.
Sen ne veriyorsun dayı? Bizim işimiz yok.
Ha valla.
Ay şu İban'ı bir
Urfa'dan gelmiş Antep.
Ha, hoş geldiniz dayı.
70 ver de dayı.
Hoş bulduk abi. Ben baba 60 lira.
Gözün seveyim. Ha ben onu ne diyeyim?
Kırmızı alacağı güzel.
Doğrudur doğru.
Ha, geç ama 50 ver.
Reis dün de ben bir kahvede sordum, en kötüsü 500 milyon ya.
Ali abi 50 milyon ver gitsin.
He.
Dün de kahvede sordum, en kötüsü 500 milyon olmuş.
Sen 70 ver de dayı.
Yok tamam.
Vallahi. Vallahi bir şey der bir şey.
Parça ekmek yiyecek o da.
Çok az verdin lan sen.
Yok bir şey olmaz.
Vallahi çok az verdiniz. Neyse. Kısmet siftah olsun.
Al abi sen. Al.
Satış buradan başladı. Bir çocuğa yardım et de gidelim. Arkadaşlar yolda gidiyor yani, pazara varmadan herkes ticaretini yapmaya falan başladı.
Oğlum işte hazır hala bilmeymiş. Erkek bilmeymiş.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Ama bu konu
Oo, bir karaca böyle beyaz almış. Bu neymiş böyle ya?
250.
Ha?
250.
Seyit Pence'yi ne mi?
Posta mı?
Yok. Posta. Seyit Pence'ydi mi?
Bereket.
Seyit buradan asker mi bunu? Ha?
Yok.
Beçe mi?
Güzel bir posta var ama alacak orada.
Orada. Abi fiyatı ne olur?
Bunun cezası ne başkan ya?
Beçe mi be? Beçe fiyat emirim.
Burada düşürdü.
Bunun cezası ne?
Seyit haşte ederim oğlum.
La bir de karacalığa
Orhan 180 veriyor sana.
Orada kurtarma.
Orhan iyidir işte, güzel verdim sana. Ben de satmaya alıyorum.
Usta.
Bak Mustafa kardeşim de bizi çekiyor bu arada.
50. Bilmeyeyim usta.
Vallahi güzel
Tamam Mustafa.
Dişi mi erkek mi bilmeyeyim.
olmuş ama. Bir şeyler de alsın ya.
Tamam Mustafa bak o da bizi yayında, şu an canlı yayındayız.
200 200.
200.
200.
He.
Tamam sana 180 verelim. Bize satmaya alıyoruz.
Ya 20'nin lafını etme, gözünü
Evet 20'nin
O
seveyim.
lafını etme bak.
yetti.
He?
Yok yok o sıkıntı değil.
O yetti.
Biz arkadaşlar bir Tamam.
Ya sabah siftahı olsun, adamı kırma.
Hazır hala la baba.
20 bir şey olmaz.
Oran bu ne kadar?
Ne erkek ne?
Kuş hazır hala. Bak. Kuşu değil misin?
Bence erkek ya o.
Kuşu der misin bak.
Ha.
Neyse hayırlı olsun. Allah kolaylık versin.
Sağ ol kardeşim benim.
Yürü gidelim.
Abi sen yürü gel. 100 dedik.
Arkadaşlar pazara varmadan kuşlar bitmeye başladı. Kırmızı alacayı da verdik.
Yok abi.
Kaça verdin Taner?
Vallahi 100 dedik.
Yavrum bunlar.
Al var ya, hepsini al bak.
Vallahi abi yok.
Bir milamas var, şey var.
Yeni besle onlar yavrum yavrum. Hemen komşuya gireyim.
Bak yeni yeni kuşlar geliyor.
Yavru abi işte. Oo.
Şamanı şey keçilere bak lan.
Hemen şuraya bak.
Artış biri güzel ama.
Bu da içi burada. Antep'in mi bu?
Bu tutsa bunlar tutsa dayı. Ben he?
Kaç var mı?
Sen ne diyeyim? Ne bileyim ben.
Ver ikisine 150 ver de al ya.
Eksi 100. O 25 o 25.
Aa, al da gel tane şeye koy da gel.
Bu yaşlı zaten bunlar ne bunlar?
Ben tek ona 150 dedim ama ya.
Ya vallahi.
Bunda ne var abi? Vallahi içinde bir şey yok.
Bak hele sen 120 ver de al, aranız olsun. 120 ver de al.
O da fotoğraf çekti.
Tamam yana ha kendini izlersin.
İyi. Fotoğraf çekse o zaman 100 bin lira verecek.
Ya. Vallahi bir şey yok dayı.
Tane kuşunu ben sattım lan. Bana ne vereceksin?
Usta sensin.
Ben de komisyonumu alayım.
Vallahi. Kara parası.
<laughs> Abi.
Ben sana
Gel şuradan kuşlar geldi. Gel şunlara da bakalım da. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
o 7 satıcı ya tamam mı?
He?
Mustafa satıcı ya. Nerede abi?
Nereye kuşu dayı bunlar? Kilis'ten mi geldi?
Kime başım olmadı zaten Allah'ıma kitabı ver hele.
Bir tanesi.
Yok o dediğin para olmaz abi.
Neyse biz pazara doğru da bir geçelim.
Bak inancım olsun.
Şimdi pazara doğru gelmeye başladık arkadaşlar. Biz ta şu taraftan geldik. Baya bir kalabalıkmış pazarda. Bir şu önden mi başlayalım? Bura baya bir kalabalık. İlerleyelim de biraz. Selamünaleyküm.
Umut, Mehmet. Dayı sen bize bir yavru daha ver.
Bir var bu var.
Eyvallah kardeşim, siz nasılsınız?
Aynen değil çabuk kalabalık.
Kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Eyvallah. Eyvallah. Arkadaşlar baya bir kalabalık pazar.
Arabaya olsun ya.
He?
3 lira yani bize alakma neye ver?
Al elini al. Elini al.
Sen arabayı yerini bilir misin?
Küçük bir kutuya koysaydın daha iyiydi. Bana mı?
He gel satayım.
Ben alıp sana hediye edeyim geri.
Al.
<laughs> Eyvallah.
Al ver. Aldım. Tişört aldım sana. Go aldı. Ya.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Go bir tane go aldı.
Bir de bir sarı uçmak varmış ne? Sarı uçuk ne kadar ya?
Çok çakmalı go.
Güzeller. Eyvallah. Taner ne yaptınız? Taner vallahi bitirdi de la kuşlar.
İki tane.
30 kez verek buna başla.
40 ver de götür.
Ya 30 verek.
Bir şey yok ya.
Dişi dişi.
Valla.
Dişi dişi ben
Dişine götür.
Dayı 30'a bir tane kola bile gelmiyor.
gelmiyor gelmiyor.
He ya.
Paraya bir şey geliyor.
Onu bizi ne diye çağır? Sen valla 40 ver de al dayı.
Eyvallah, sen nasılsın?
Ya sen öyle bismillahirrahmanirrahim şu paranı al.
Zaten kalmadı ki dayı. Valla olsa ben sana şey etmem.
Bir şey olmaz. Sonra bize bizim olsun.
Sana valla beleş beleş yerde gönderdi. <laughs>
Kuşu ne diyeceğim ben ya? İyi olsa durur mu? He öyle iyi olsa Hasan al şunu götür koy da.
Görüşürüz. Hasan'ı koy da gel. İki tane mi kaldı?
He bundan bu.
Aa, burada çarşılar olmuş. Bir bakalım da.
Erkek.
Selamünaleyküm.
Selam.
Kırmızı çarşı dişi mi erkek?
Bu mu?
Aynen.
Dişi abi.
Kesmesi gidermiş ya.
Ne kadar?
Eyvallah, sen nasılsın? Ya video ya. Allah satı pazar versin kardeş. Bu Macar ne kadar ya?
Yılmaz abi.
Macar ne kadar? 200.
Yılmaz abi. 200'e satıyor, bize 50 60 100'e satıyor.
He ya. Dur hele.
118.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
118 abi.
Bir Hollanda mı var ne?
Gel sen yüzümü ver hacı bu seferlik.
Ha 100 verek.
Yo yo yüzümü ver gel.
100 verek ya.
Nere kuşu bu ya?
Sağ perşembe.
Lavan da birisine gel.
Sen evin mi? Uçayım burada. Hollanda ne kadar?
Hollanda 600 abi.
600.
Hayır gel 20 kağıt için değişme gel.
Allah satı pazar versin.
Eyvallah abi.
Gel gel bu taraftan devam edelim de. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Aa, çarçılılar var. Çarçılılar ne kadar reis ya? İkisi mi 200? Her teki 200. İkisi 500. Yavrular da. Hani? Çarçılıya niyetim varsa ama. Tırnağı kanamış şunun. Allah satı pazar versin. Burada neler varmış?
O ne?
Burada ne kilo? Selamünaleyküm, kolay gelsin.
İyi çeksin kardeş çek.
Çekek abi ya. Kolay gelsin.
مو عاجبتني صراحة. أنا إذا طلبي بعطيه، مو عاجبتني.
Pazar baya bir karabalık arkadaşlar. Şimdi herkese çekelim. Ne? Gel şu tarafa da bir bakalım. Olur la, bir şey olmaz, gel gel.
Güzel bir kişbir varmış. Kişbir ne kadar daha ya?
Bak bu.
İkisi 1,5.
Evet.
Kişbirlerin fiyatları iyi uçmuş ya.
Hayır pek.
Bayağı bir yükselmiş. İkisi 1,5. Bir kırmızı devşeli var.
Abi sana şu para vereyim. Sana kaç şimdi yapmış bak. Senin bunun dişisi sende vardı.
Neyi?
Al yerine yavru yap. 700 diyorum.
Neyi?
Daha dur göstereyim bir dakika. Neredeydi o siktir?
Sen bunun siyahını bul, bunun siyahı daha güzel.
Bak bak şu opal gelmiş. Sen bunun dişisine, senin dişisi vardı bunun.
Ne ya?
Opal mı diğeri ne diğeri?
Bende yok ya onlar.
Elez mi?
Ne kadarı?
Vardı ya. 700 diyorum.
Öncesiydi ya.
Bilmiyorum valla şu bak.
Sen kuyruğu beyaz olanı mı diyorsun sen?
Yok şu şu. Kulübe daha burada.
Bende var mıydı la böyle kuş? Valla neyse aklıma gelmiyor ya.
Bilmiyorum.
Kırmızı devşe dişi mi erkek mi?
Erkek abi manyak.
Ne kadar kırmızı devşe?
500 diyorum.
500 ne olur bu?
700 diyorum manyak. 1 milyara veriyor valla. Ne verdin?
Şu devşeyle bir bakayım ya arkadaşa lazımdı da.
Erkek bu ya ne? Ne verdin? 600 vereyim sana. Erkekler manyak gel bak. Yukarı baydayım ben.
Yavruya mahir mi bu? Mahir mi bu yavru?
Abi uçmaya da manyak. Erkek. Aa koy yukarı şimdi.
Bizim arkadaşa lazımdı da.
Valla sana 500 400 yaparsa ha.
Kaç?
400 yapar yani. Amcamın oğlum çağırdı.
Sen numaranı bir versene, satılmazsa sen gün içerisinde ara.
539.
Sen numarasını alsana abinin. Bizim Yusuf'a lazım diye. Az numaranı arkadaşa ver de.
Tamam.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Kahveler ne kadar daha ya?
1200 istiyoruz abi ya.
1200.
Diyorum uçmaya gelmez abi kuşun nasıl?
Çiftler mi kardeşler bunlar?
Onlar çift.
500 lira lan.
Müzeverler ne kadar?
Onlar da çift. Onlar 250.
250. Allah satı pazar versin dayı.
Horoz da satıyoruz.
Oo, horoz ne kadarmış?
Yok varsa sana vereyim.
<laughs>
Ha. Valla bir şey değil ala.
Sen geldin değil mi?
Bahçem olsa beslerdim ama. Eyvallah, kolay gelsin.
Yanına gitmeye kuş vermedi.
Kimin?
Ali dayı var ya, Kara Ali dayı.
Arada şerefi yeter ya. <laughs> Onun yanına gene gideceğiz ya inşallah.
İnşallah.
Tam efsane ya.
Erkeği bu. Küt bu.
Milamaslar ne kadar ya?
350 lira abi.
Ama kırma orijinal değil bu.
Orijinal fiyatı olmaz abi.
Allah satı pazar versin. Kolay gelsin.
Kuş için gelirler deyip çıkarırlar.
Satamadım mı la Taner?
Biz arkadaşlar Opal bahçesi yapıyoruz şu an. Bizim Hasan gelmedi mi ona bak.
He. Gel.
Adana kuşu abi. Adana geldi baba.
Bunlar mı? Bu Hollanda kiminmiş?
Şinasi ne kadar?
Sağ mı?
Ya bir tane yeni aldık da biz zaten. Bu da güzelmiş ama.
Güzel daha çocuk.
Ne kadar bu?
250, 350.
Ya biz bir tane aldık, biraz fiyat sonra. <laughs> Ama güzelmiş ya.
Güzel yok.
Ben içinden güzel olanı.
Kaçak.
Vallahi bir abi hediye aldı da 200 milyon aldı aynı ya. İstanbul'un.
Yok da.
Sana nasıl gidiyor dayı?
Vallahi nasıl olsun.
Kolay gelsin. Kıl kuyruklara bakın arkadaşlar. Süs kuşu bunlar. Şurada da var biraz. Siyahıyla bozma ama. Var mı bizde? Görüşürüz. Eyvallah kardeşim, nasılsın? Eyvallah. Eyvallah. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Tabe ne kadar dayı ya? 150. Bir yerde 1,5 milyar, bir yerde 150 aşağı.
Sabini de çek lan ya.
Layına yardım. Selamünaleyküm.
Sabini de çek.
<laughs> Çekek dayı ya.
Yunus geç şuraya la, bir röportaj et adamla ha.
Dayı nasılsın ya?
Vallahi sağ ol, sen nasılsın?
Hamdolsun.
Usta bizim Hasan'ı görmedin mi?
Yok. He?
Çoktan beri yok.
Çok gelmeyeyim ya pazara. Ama her zaman da tezgahın konuşuyor senin de. <laughs> Eyvallah.
Ya o 350 de. Kesin dişi olmanın sen 250 lira.
Bu kara çarşı ne kadar lan ya? 400. Bu çarşının rengi biraz daha güzel olsa iyi olurdu.
Biz abone
Kolay gelsin dayı. Var mı bir isteğin?
Sağ olasın.
Eyvallah. Selamünaleyküm. Sarı ışıklar ne kadar dayı ya? Bu ikisi ne kadar?
Bu 700.
He. 700. Oğlum benimkilerin tane geçsek iyi mi satılır lan? Vallahi biz de biraz vardı getireydik yani. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Ne arıyor? Dişi arıyor, erkek arıyor.
Bakı öyle ya. Sarı bir saat varmış. Sen dişi mi erkek mi o?
Erkek bu dişi.
Rahatsız mı ne o?
Yok. Sağlam.
Ne kadar onun fiyatı ne kadar?
700.
Çift bu dişi erkek.
Çifti mi 700? He. Dişi eserli ama. Kolay gelsin.
Sağ olasın dayı.
Eyvallah dayı, Allah razı olsun. Merhaba.
Gel dayı gel, ben çek beni. Sen bunları boş.
Çekim dayı ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ben ne getirdim? Yavrularımı getirdin değil mi?
Evet abi ya, onları aldım daha yeni aldım.
He aldın mı?
He abi.
İyi hayırlı olsun.
Sadık da onlar.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ya abi.
Çekek ya, buna akçalı mı var?
Tütüncü arkadaşımız. Aha kaçakçıyı bulduk.
Perçemli olmuş. Selamünaleyküm tekrardan.
Aleykümselam abi.
Nerede paylaşıyorsun dayıcım bunu?
YouTube'da ya.
Mustafa Güzel fan sayfası var YouTube'da.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Selamünaleyküm.
Selam baba, hoş geldin. İyi geldin baba.
Eyvallah. Nasılsın, iyi misiniz?
Hoş baba, sen nasılsın?
Hamdolsun.
Zaten o kilisen geldik biz de ha.
Tezgah güzelmiş ama. Kilise mi?
Ha kilisen geldik, nasıl belki?
Gelecek.
Misafir olarak ha kilisen geldik baba.
Ciddi misin? Allah razı olsun abi, hoş gelmişsiniz.
Eyvallah baba, sağ olasın.
En kısa zamanda Kilis'teyim zaten.
İnşallah başlar gel baba. Bekleyin karşımda gel yanımıza.
İnşallah.
Çekeyim video.
Vallahi video geleceğim o tarafa ya. 3-4 bir dam.
Takip seni tuttum ben.
Eyvallah.
Sen gel çekelim bir video karşımda.
Senin bunlar? Abinin.
Yok bizim abi.
Seni seviyorum Sülan değil.
Dişi bu herhalde ya.
Babamı değil. Babamı da severdim.
Daha çift mi bunlar? Çift. Ne kadar çifti?
Çifti 1000 lira.
1000 lira. Bunun kanat sayısı yokmuş ama.
Kanat sayısı biraz zayıf.
Aynen, kanat sayısı.
Dişinin de kanat sayısı fazla olduğu için onların ikisini birbirini tamamlar.
Orta yolu bulduk mu dedi.
Orta yolu buluruz yani.
<laughs>
Aynen.
Allah satı pazar versin dayı.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Nakışlar ne kadar dayı ya?
Şu nakış dişi 1000 lira bu.
Bu mu?
Evet. Bu da kırmızı ispir, sarı ispir.
Güzelmiş ama jumbo.
Bu da yüksek bir kuş yani. Orada pazar yapma.
Ya onlar çok sevmiyor. Şu gene biraz şeyleri var yani.
Evet. Şu da Hollanda.
Aynen.
Aha.
Allah satı pazar versin dayı.
Sağ olasın kardeşim, sağ olasın.
Kilis.
Kaç tane kaldı reis ya?
Abi kuşlar şunu aldı arkadaşlar var, 10 lira var.
Nasıl kilisi mi pazarı iyi buranın mı?
Aynı abi ya. Biraz aynı biraz işte.
Vallahi bak. Kısmet olmadı ya kilise gelmek pazar.
Gel baba başımız sadece ya misafirimiz ol gel baba.
Pazar nerede oluyor kilisin?
Pazarı şeyde oluyor. Çengelde var, traktörde şey var, traktör şey var.
Aynı pazar günleri değil mi?
Kantar var. He pazar günleri oluyor. Kantar orada.
Kısmetse inşallah bir pazar geliriz ya.
Gel baba başımız üstüne.
Eyvallah.
Takip ediyorum adam kanal ismini orada şeyler izin ben. TikTok'ta.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Var mı bir isteğin?
Eyvallah baba. Gelirsen misafirimiz ol.
Tekrardan hoş gelmişsiniz. İnşallah gelirim ya.
Haber et baba.
Hadi eyvallah.
Antep'in en yüksek damlarından gene birine çıktı.
<laughs> Ne dedin ya?
Merhaba abi, sen neden?
Vallahi iyidir. Var mı bir isteğin?
Allah'a emanet.
Görüşürüz. Eyvallah. Selamünaleyküm. Allah satı pazar versin ha.
Kaç para?
Kolay gelsin dayı.
Eyvallah.
Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Vallahi bak biz paylaşırız inşallah. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Ama dur kapağı kapattım. Sarı macar dişi mi erkek mi ya bu?
Dişi
Bu dişi değil mi? Kolay gelsin.
Ya şurada bir şey yok. Şurada şeye bak hele tavuklara. Ne biçim tavuk.
Nelere? Ne tavuğu? Sağ ol kardeşim, sen nasılsın?
İyiyim abi.
Kuş mu satmaya geldin?
He.
Nakışlı dişi mi erkek mi? Sakat mı ne ya bu da?
Yok, ayağında hafif vur var abi.
He, erkek olsa uçurmaya bakar da buna.
Seviyor sen abi.
Eyvallah kardeşim, biz de seni seviyoruz. Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Bunlar ne tavuğu da?
Bunlar çok değişik ya. Dev gibi.
Bırak. Bırakma bırak. Ne de bunlar?
Bırakma bunlar.
Bırakma.
Biraz.
Neyin bunlar?
Hepsi bir soy mu da? Fiyatlar ne bunların? Teki mi? Maşallah var ya. Bir şunları da çekebilir miyim?
Ha bunlar normal ya. Daha bunlar 4 aylıklar. O yüzden fiyatları uygun.
4 aylıklar. Bunlar daha büyüyecekler mi o zaman?
Yani oy bu.
He?
Daha yükselirler mi bunlar?
Tabii canım daha değil.
Civciv var. Peri.
Kolay gelsin.
Daha ben de çeksene.
Bunlar ne abi civciv?
Çekeyim lan. Seni mi kıracağım? <laughs>
Bunlar ne kadar?
Bunlar da mı onun gibi yükselecek?
Bunlar da tabii bu boyu bulurlar onlar.
Tanesi mi 150 o zaman bunlar?
450 olmuş.
Ha, 450 tanesi. Allah satı pazar versin lan.
İyi malı.
Nerede? Asel neydi?
Ama bahçe olsa var ya beslenilebilir yani.
İşte bizde o yok.
Selamun aleyküm. Allah satı pazar versin lan. Selamun aleyküm dayı, kolay gelsin.
Erkek mi var?
Arkadaşlar buradan pazarın sonuna doğru geldik. Şu tarafta zaten muhabbet filan satıyorlar. Diğer tarafta bit pazarı, biraz eşya filan satıyorlar da çok bir şey yoktur. Taner, satılır mı seninkiler? Bir bu mu kaldı?
Bir tane kaldı. Bu da yavru.
Dur burada da varmış. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Selam abi. Ha.
Civciv ne alaka?
İstanbullular ne kadar abi ya?
Bu üç tane bir 2 milyar.
3 tane 2 milyar.
Ha cibelek tür هدول tür حمام ميكنات ha.
Şu dişi mi?
Ha bu dişi bu erkek bu yavru.
Çok demedim mi daha ya sanki?
Ya ama güzel bu güzel. Bak nasıl güzel. Bu çift.
O zaman bendeki tek bir tanesi 2,5 milyar. <laughs> Dev gibi. <laughs> Allah satı pazar versin dayı.
300 اي واحد بدك
Çarçırlar ne kadar?
çift 600.
Çifte 600. Bak buna da uygun söyledin ama kesmeler nasıl bilmiyorum ya. Dur. Yani perçemi yokmuş. Var da iyiydi. Macar ne kadar reis?
حمام كلها عم تربيه هذول 300.
Şu kırmızı macar ne kadar? 300.
هذول فلشوا المرعش ميكنات كلهم طيور حمام صغار.
Kolay gelsin.
هذول.
Bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Pazara çoktandır gelmiyorduk. Geldik, pazarımıza çektik. Taner'in kuşlarını sattık. Ne kadar kazandık la Taner?
Valla ne
Şimdi de burada bir nohut dürümü, bir kavurma, bir de ayran yerik.
He.
Para mara kalmaz zaten. <laughs> Varaydı keşke.
Yara 350 var ya.
Ama varmadan normalde Gaziantep'te böyle pazarda girişte az saatçılar yoktu. Şimdi az saatçılar çıkmış.
He, araba gelir gelmez hemen.
Yani biraz daha uygun hemen pazara girmeden sattık zaten. Bende de işte birkaç tane vardı. Sarmış kuş çifti vardı. Perçemlinin bir çiftini verecektim. Bir de bir çift vardı. Diğer perçemliler vardı. Onları verecektik. Keşke onları da getirseydik. Lan hemen verirdik bari.
Yetişseydik.
Kısmet neyse kısmette yokmuş arkadaşlar. Bu videomuzun da burada bu şekilde sonuna geldik. Eğer videomuzu beğenirseniz kanalımıza kesinlikle abone olmanızı tavsiye ederim özellikle. <laughs> Abone olmanızı da ayrı rica ediyorum zaten. Hadi hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.